Evet.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Canlar. Ben nereden geldim? Dişçiden geldim. Çok erken gittim bugün dişçiye.
Annem muhteşem dişleriyle size selam veriyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs>
Kaç milyarlık dişlerin var anne?
40 milyar liralık dişlerim var. 40 liralık. Sigortaya 40 lira yatırıyorsun, tamam. Buna da şükür. Şöyle azıcık dedim hamur yapayım ya. Bakayım bakayım nasıl olacak dedim. Bakayım bakayım nasıl olacak dedim. Belki güzel olur dedim. Dedim de dedim işte. Esra da tam kapıya geldim, beni arıyor. Ne yaptın, işlerini hallettin mi? Dedim kapıdayım kapıdayım. Aç. Bezirgen başı. Geldim. Şimdi biraz tuzlu mu olur acaba? Yok be. Biraz daha koyayım. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum ama hamur istediğine eminim. Peynir, zeytin, sıkıldım. Dedim biraz hamur tarzı bir şey yapayım. Elimi sokmak zorundayım. Yalandan yeri kaşığı da kirletiyorum. Yalandan yere. Kibarlık yapıyorum göya. Elimi sürmeyeceğim. Nasılsınız? Sabah sabah sesim de çıkmıyor ama biraz sonra başlar sesim çıkmaya. Şöyle suda dökmeyeyim, limon da dökmeyeyim <laughs> diyecektim. Un da dökmeyeyim ki şey olmasın, sert olmasın hamur. Su dökersem cıvık olacak. Un dökersem sert olacak. Şöyle gevşek olsun biraz. Elimi toparladığına göre kıvamında. Elimden yapışkanlığı kendi kendine gittiğine göre şöyle diyorum. Az bir peçeteyle kurulayım da şurada daha rahat yoruluyor. Tezgahın üstünde.
Ne hamur da açarmışım ya. Derler ya, börekler açayım sana. Sakın gelme bana. <laughs> Hava da çok güzeldi ya. Bayağı bir yürüdüm. Biliyorsunuz zaten duraktan buraya bayağı bir yol var. Yokuşu yavaş yavaş böyle keyifle. Hiç dedim acelem yok. Paşabahçe'ye insem açılmış bir yer yok. Ekmeğimiz de var. Dedim hiçbir uğrama Sevim. Fabrikanın önünde indim. Bu tarafa doğru dedim yürüyeyim. Tam kıvamında olmuş. Bence. Ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ama yani normalden değişik yapayım dedim. Nasıl yapayım? Normalden değişiği ne olur? Ne olur? Hadi bismillah. Yine de şöyle bir kuruluyum da ne olur ne olmaz. Azıcık bir hamura su değse şeklini bozuyor. Bıçağımı alayım. Lokma lokma derler ya, lokma gibi. Bunları tek yapacağım. Onu da koymuyorum da ben zeytinyağı bulaştırmayı düşünüyorum. Açıkçası içine de biraz peynir koymayı düşünüyorum. Değişik diyorum bir şey olsun. Hep aynı, hep aynı sade. Tabii sade de yapacağım Sare, yoksa beni mahveder, mahveder Sare. Uyanmasın. Şimdi koşar sandalyesini alır. Babaanneme yardım edeyim, babaanneme yardım edeyim. Ellerimi hiç yıkamama gerek yok. Zeytinyağını koyuyorum.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Allah'ım dünyada zeytinyağı yiyor. Gerçi ben onu şey yapıyorum, süzgeçten geçiriyorum. Dibine de çöküyor. Yani buna kullandım diye de bu zeytinyağı ben ziyan etmiyorum açıkçası. Küçük süzge şeylerim var ya, tel süzgeçlerim. Onu da süzüyorum. Azıcık bir zeytinyağı dökeceğim. Ay, azıcık dedim, doldurdum. Doldurdum. Evet Alican. Allah Allah. Yağ çıtırdıyor. Yağ çıtırdıyor. Azıcık tuz atayım. Su damlacığı da yok ama. Değişik dedim olsun bu sefer de. Hepsini tabii böyle yapmayacağım. Sade yapacağım da. Şöyle bir iki tane de peynirli olsun. Aynı hamurla niye peynirli olmaz diye bir kaide mi var? Şöyle dökülmese iyi olur. Bu gevşetiyor ya zeytinyağı, o yüzden sürüyorum. Çatalla da ezmedim, elimle eziyorum böyle kapatırken. Canım peynirli börek istedi. Peynirli, peynirli. Fatoş'un dediği gibi bitli, bitli diyor ya. Benim de peynirli istedi işte.
Biraz kurumuş gibi peynirim ama o şimdi sıcağı gördü mü ezilir. Evet, yağladık. Bardağı kurtaramadık. Bu da çabuk şey oluyor. Isınan bir tava. İnce tabaka. Ucuz etin yahnisi kara olur diye boşuna demiyorlar. Heh. Peşini de aldı. Şöyle sallayayım. Bu değil maşa. Maşayı bulamadım karışıklıkta. Şöyle. Biraz daha mı yaksaydım iyi olurmuş ama bilemedim. Şimdi daha kızarsın. Gerisi de zaten boş yapacağım. Tavamda problem var. Çok ince tabaka, çok çabuk da altı tutuyor. Onun için bakıyorum tavaya.
Şimdi Esra'dan bir de fırça yemeyelim. Yaktın yaktın diye. Değil mi arkadaşlar? De bunu yapayım, tamam. Gerisini düz yapacağım. Atacağım lokma lokma. Şöyle 3 parça büyük büyük. Gördüğünüz gibi bol peynir <laughs> koyuyorum. Evet. Evet Alican. Şöyle ikisini birleştireyim şimdi. Bugün menümüzde börekler açtım, sana yaparım. Bir hava atayım. Kolay bir şey yaptım ya. Şöyle. Bunları sade yapıyorum. Bunlar da sade olarak tarihe geçsin. Sevimin elinde. Şöyle lokma gibi. Bazen küçük küçük de yaptığım oluyor. Her zaman çekim yapmıyorum ya. Şöyle küçük küçük kalp yapıyoruz kızımla. Oturuyoruz. Sare ile bu konuda güzel anlaşıyoruz. O bana kalpler kesiyor. Kahvaltılığı kızım aldı. Şu, tulum peynirinden mi koyayım şuraya?
Yeter bu kadar tulum peynir.
Onların kapaklarını aç. Tahinini de bir şeye koyarız.
Ne? Evet, tahini bir tabağa koyalım. Şunu yakmayayım. Elimi yıkayamıyorum oraya geçip.
Dur 2 dakika durdurdum. Dün sabahın köründe kalkanlar bugün uyuyor.
Ha.
<laughs>
Sare erken kalkmış dedim bugün. Uyuyor hayret. Ama uykusuzdu, merdivenden çıkarken diyor ki baba ne diyor, uykum var benim çok fena diyor. Dedim kızım eve gidince uyursun, problem yok. Hiç üzülme yavrum sen. Ha, uyudu mu uyumadı gelince.
Şimdi güzel uyudu.
Heh. Şimdi güzel uyur. İşte kalkınca derim seslendim seslendim uyanmadın Sare derim. Sorarsa bunu tek başına mı yaptın diye.
Ben öptüm, hiç kımıldamadım.
He. Uyusun, uykusunu alsın bebeğim. Uykusunu alsınlar, onlar daha ufak. Zamanı gelince onlar da uyanacaklar. Ha, okullar sabahın 6'sında başlayacak. Eğitim.
Züleyha abla bir şey yazmış. Çocuğun gözünde sorun mu var demiş.
Kim?
Yusuf Ali'nin gözüne mi yazmış acaba? Sare'nin mi? İkisinin de gözünde bir problem yok çok şükür. Doktora götürdüğümüz için doktorlar zaten bakıyor.
Evet, doktorlar bakıyor da. Ha, belki oradan çocuklar bazen böyle şaş beş bakarlar kameraya.
Evet.
Belki o şekil çıkmıştır canım benim.
Bir de
Uyardığın için de teşekkür ederim ama yok.
Yusuf'un göz şeyleri annemle Yunus'a benziyor. Küçük ve tombul.
Evet, bakışları da böyle şaş şaş oluyor ya bebeklerde, şaşı gibi.
O yüzden. O yüzden aynen. Daha ufak olduğu için nereye baktığını bilmiyor. <laughs>
Tabii canım.
Artık şey var, doktorlar kontrol ediyor.
Tabii tabii hemen kontrole gittikleri zaman göz, kalça her şey kontrol ediliyor çok şükür.
Hatta hemşire zaten söylüyor.
Kafa, hani zeka, biliyorsunuz zeka testimiz var, her şey var artık.
Aynen.
Eskisi gibi değil. Baktıramadık da geç kaldık gibi bir sorunumuz yok çok şükür.
Hemşire zaten söylüyor böyle böyle yap diye.
Hı hı.
İşte şunu yaptırdım mı, bunu yaptırdım mı?
Tabii canım. Diyorum ya, şu anda bebeklerimiz çok iyi. Türkiye'de bakılıyor diyelim. Ne kadar kızsak da Bazı şeylerden dolayı. Ama doktora gittiğimiz zaman ilgi çok güzel. Bak ben nasıl dişçiyi methettim.
Evet.
Yalan mı söyleyeceğim? Yapılan hizmeti. 40 lirayla diş yaptırdım. Kimi de 40 milyar verir. Yapacak bir şey yok.
Ya annem de o, benim annem de orada yaptırdı. Kaç sene oldu hatta. Şu anda rahat yani, bir sıkıntısı yok.
Yok çok şükür ya. Oradaki de doktor tıp okuyan.
Ya doktorla alakalı aslında bence.
Tabii canım. Bazı doktorları şey yapıyorlar. Haklı olarak.
Kız niye hani azıcık cam aç, biraz duman oldu.
Ha, oldu son zaten.
Kız niye öyle diyorsun? 40 milyarlık diş yaptırdın. Aa.
<laughs> 40 lira vallahi. Kız ben bir şey diyeceğim sana. Ekmeğe zam mı geldi?
Onu 10 oldu ya işte.
Yok 10 oldu. Sanki fazla aldı benden fırın. O fırına 11 lira mı 10,5 mu oldu?
Allah Allah. O fırın 12 alır anne. O fark ediyor çünkü.
Dün dikkatimi o çekti. Yolda dedim şimdi geri dönmeyeyim bir daha sormak için. Çünkü yanlış vermedi ama 500 lira fazla herhalde orada.
Bir daha girer. Bir daha girersen sorarsın. 500 TL. 550 kuruş mu?
Yok. 1 lira fazla 11. Çünkü 50 lira verdim Esra.
Kaliteliyim diye şey yapıyor herhalde.
He, 26 lira verdi bana geriye.
Aslında öyle şeyler yasal değil sonuç olaraktan.
Ne bileyim ben anlamadım ben. Bu tamam. Bu tamam. Ben ellerimi iyice şurada sabunlamam lazım.
Aynen.
Mutfak işinde mutfakta yaparım. Başka işte lavaboya giderim tabii banyoya.
Aynen. Biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Al Esra.
Görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere.
Annem dişlerine bir tatsın bakayım ne yapıyor. <laughs> Yeni dişleriyle.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Aynen. Dişlerinizin sağlığını bilin gerçekten.
Bilin bilin gerçekten bilin, diş sağlığı çok önemli.
Ben de 15 tatile gideceğim. 2 tane dişim çekilecek.
Esra'yı da Kurban Bayramı'nı bekle diyorum da kuzu dişleri var orada.
<laughs> Sen niye Kurban Bayramı'nı beklemedin?
Ben bekledim de kaçırdım. Bu sene kesmemişler danaları. Dana dişi alacaktı. <laughs>
Şöyle de göstereyim, dur. Gidiyoruz biz. Buyurun beraber olsun.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Çayı da senin gelmene denk getirmişim. Fark ettin mi?
He. Evet ben de dedim herhalde çay yapacak herhalde bana dedim.
Ben seni aradım.
Onun için aradı dedim ben öyle düşündüm.
Yok ben merak ettim ne yaptın diye. Hep aksilik oldu ya 2-3 kere.
He.
O yüzden.
Yok çok şükür.
Görüşmek üzere diyelim.
Kaybetmemişler bu sefer hiçbir şeyimi.
Evet. Dana dişlerini takmışlar.
Ha, bu sefer kaybolan balonu yapmamışlar. <laughs>
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Desteklerinizi bekliyoruz.